Allah gerçeği bilir ama geç söyler. Lev Nikolayeviç Tolstoy. Rus edebiyatının en önemli yazarları denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biri Lev Nikolayeviç Tolstoy. Bir tek eserleriyle değil, hayatı ve fikirleriyle de bu dünyadan iz bırakarak giden Tolstoy kimdir? Detaylarıyla öğrenmek istiyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Lev Nikolayeviç Tolstoy hem Rus hem de dünya edebiyatının en önemli isimleri arasındadır. Roman, oyun, öykü ve deneme yazarı olarak tanınan Tolstoy, aynı zamanda filozof kimliğiyle de karşımıza çıkmaktadır. Yaşarken üne kavuşan Tolstoy, eserleri ve düşünceleriyle kendisinden sonra gelen pek çok kişiyi etkilemiştir. Mahatma Gandhi, James Joyce, Edna O'Brien ve Martin Luther King, Tolstoy'dan etkilenmiş ünlülerden bazılarıdır. Peki seksen iki yaşında hayata veda eden Lev Nikolayeviç Tolstoy hakkında daha fazlası. Zengin ve soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş Tolstoy. Fakat anne ve babasını küçük yaşlarda kaybetmiş, bakımı ve eğitimi halaları tarafından üstlenilse de Lev Nikolayeviç Tolstoy üniversite eğitimini tamamlayamamış. Bir dönem zevk ve sefa içerisinde yaşayan Tolstoy daha sonra asillerin arasında yaşamaktan sıkılarak savaşa katılmış ve ilk eserini bu dönemde vermiş. Birkaç yılını savaş alanlarında geçirdikten sonra evine geri dönen Tolstoy hayatının pek çok döneminde bunalıma girmiş ve zor günler geçirmiş. Her zaman bir şeylerin eksikliğini hisseden Rus yazar, Sofya ile evlendikten sonra huzuru bulmuş ya da bulduğunu düşünmüş. Ve evliliğinin ilk yıllarında Savaş ve Barış ile Anna Karenina isimli başyapıtlarını tamamlamış. Fakat eksikliğini duyduğu şeyi aramaktan hiçbir zaman vazgeçmemiş. Hatta bu arayışına hayatının son günlerinde bile devam etmiş. Paraya pula önem vermeyen, özel mülkiyet fikrine karşı çıkan, lüks yaşamı sevmeyen ve bu düşünceleri yüzünden başta karısı olmak üzere ailesiyle sorun yaşayan Tolstoy'un hayat hikayesini incelediğinizde onun biraz kayıp, fazlasıyla da derin bir ruh olduğunu siz de anlayacaksınız. dokuz Eylül bin sekiz yüz yirmi sekizde zengin ve asil bir ailenin çocuğu olarak Moskova'nın güneyindeki Tula şehrinde Yasnaya Polyana isimli konakta dünyaya gelmiş Lev Nikolayeviç Tolstoy. Prenses Maria ile Kont Nikolay İliç Tolstoy'un dördüncü çocuğu olan dev yazar, ilk büyük kaybını henüz iki yaşındayken annesini kaybederek yaşamış. Beşinci çocuğunu doğururken hayata veda eden annesinden yedi yıl sonra da babası ölmüş Tolstoy'un. Böylece yakınlarının yanında sürdüreceği hayatı başlamış. Halalarının gözetiminde yetişen Tolstoy'un aldığı din eğitimi onun üzerinde büyük etkiler yaratmış. bin sekiz yüz kırk yılına kadar çiftlikte kalan üç kardeşin bakımı Alexander haladan Tatyana halaya devredilince çocuklar Kazan şehrine götürülmüş. Fakat halasının kocasının onlara kötü örnek olmasının da etkisiyle Tolstoy delikanlılık çağında serseri bir yaşam sürmeye başlamış. bin sekiz yüz kırk üçte Doğu dilleri okumak üzere Kazan Üniversitesi'ne girse de bir sene sonra okulu bırakmış.
Zira o dönemler hayatı eğlence, içki ve kadınlardan ibaretmiş. bin sekiz yüz kırk beş yılında hukuk fakültesine geçmesine rağmen buradaki eğitimini de tamamlayamamış. on dokuz yaşına gelen Lev Tolstoy, Yasnaya Polyana malikanesine geri dönmüş ve burada köylülerle iç içe yaşamaya başlamış. Toprak işleriyle uğraşan ve çiftçilerin yaşam şartlarını iyileştirmek için çabalayan Tolstoy, birkaç sene doğduğu topraklarda kaldıktan sonra ani bir kararla Kafkasya'da subaylık yapan ağabeyinin yanına gitmiş. Burada Kafkas halkının yaşamlarını gözlemleyerek ilk gerçekçi hikayelerini yazmış. Kafkasların ne kadar çetin koşullar altında yaşadıklarını görmek Tolstoy'un uçarlılığı üzerinde etkili olmuş ve tabiri caizse onun büyümesini sağlamış. Kırım Savaşı'nda yer alan Tolstoy, boş zamanlarında kalemi eline alıyor ve izlenimlerini gerçekçi bir dille yazıya döküyormuş. İlk eseri olan Çocukluk da işte bu sırada ortaya çıkmış. Ardından dönemin ünlü edebiyat dergilerinden birinde Çocukluğumun Tarihçesi adıyla yayımlanmış. Eleştirmenlerin tam not verdiği eserin yazarının Tolstoy olduğu öğrenilince derginin yetkilisi Nikolay Nekrasov yazara hak ettiği ücreti vermiş. Kısacası yirmi üç yaşında meşhur yazarlar arasına katılmış Rus edebiyatçı. Birkaç yıl savaşta yer alan Tolstoy, bin sekiz yüz elli dörtte Sivastopol'a topçu asteğmeni olarak gönderilmiş ve burada gördüklerini amirlerinin de isteğiyle Sivastopol Hikayeleri isimli eserine yazmış. Fakat savaş alanında daha fazla duramayacağını düşünerek ordudan ayrılmaya ve yazarlıkla uğraşmaya karar vermiş. İlk başta Sankt Petersburg'a yerleşse de buradaki edebi topluluklarla anlaşamayarak çiftliğin yolunu tutmuş. bin sekiz yüz elli yedide İsviçre, Almanya ve Fransa'ya seyahat eden Tolstoy bu sırada eğitimsizlik sorunuyla ilgilenmeye başlamış. Ayrıca Batı'nın yapaylığını ve maddeciliğini eleştirmiş. Hatta düşüncelerini yaymak için bir dergi çıkartmaya karar vermiş. Batı uygarlığını insanoğlunu bozan bir sorun olarak görse de yurt dışında olduğu dönemlerde kumar oynayıp para kaybetmekten de geri durmamış. Kölelik sisteminin kaldırıldığı ülkesine döndüğünde çiftliğinin bulunduğu kasabaya giden Tolstoy, burada toprak sahipleri ile eski köleler arasındaki anlaşmazlıkları çözmek için yargıçlık görevi üstlenmiş. Çar'ın emirlerine uymadığı için asillerle arası açılan Tolstoy sonunda görevinden istifa etmiş. Topraklarından ayrılıp Moskova'ya giden yazar burada yine kumar oynamaya başlamış ve tıpkı Dostoyevski gibi o da kumar borcuna karşılık henüz bitirmediği bir eserini rehin vermiş. Gelgitler içinde yaşayan Tolstoy her geçen gün kendisini köylülere daha yakın hissediyor, Rus sosyetesinin yapaylığından ve lüks yaşamdan gitgide uzaklaşıyormuş. Topraklarında yargıçlık yaptığı sırada büyük aşkı Sofya Bers ile karşılaşmış olan Lev Nikolayeviç ona kör kütük aşık olmuş ve bin sekiz yüz altmış ikide de kendisinden on altı yaş küçük Sofya ile evlenmiş. Ve daha önce hayatına pek çok kadın girmiş olan Tolstoy, düğün gecelerinde karısına önceki ilişkilerini yazdığı günlüğünü okutmuş. Şaşırdınız değil mi?
Evlendikten sonra eğlence dünyasından tamamen uzaklaşan Tolstoy'un evliliğinin ilk on beş yılı çok güzel geçmiş. Hatta yazar Sofya'ya olan sevgisini hiç böyle aşık olacağımı düşünmemiştim gibi sözlerle ifade etmiş. on üç çocukları olan çift yıllarca huzur içerisinde yaşamış. Bu dönemde Tolstoy bir yandan toprağıyla uğraşıyor, bir diğer yandan da tutkuyla yazıyormuş. bin sekiz yüz altmış üç yılında daha sonra dünya klasikleri kitapları arasında yer alacak Savaş ve Barış'a başlamış ve attan düşüp kolunu sakatlamasına rağmen romanına karısının kız kardeşi Tanya'ya yazdırarak devam etmiş. bin sekiz yüz altmış dokuzda tamamladığı Savaş ve Barış'ın ardından ruhsal anlamda çöküntü yaşamış Lev Tolstoy, kitabı ün kazandıkça durumu daha da kötüleşiyor, her şeyin anlamsızlaştığını görerek gittikçe mutsuz bir ruh haline bürünüyormuş. Arayış içerisinde olan Tolstoy bir süreliğine manastıra kapanmış. Sonrasında din adamlarıyla tartışmalar yaşayarak buradan da ayrılmış. Özel mülkiyet ve din konularındaki fikirleri yüzünden hem karısıyla hem de ilahiyatçılarla sorun yaşamış. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Tolstoy, daha sonra en iyi aşk kitapları listesinde de yer alacak olan ikinci büyük romanı Anna Karenina'ya başlamış. Mükemmel bir kurgusu olan romanın iki bin on iki yılında Keira Knightley, Jude Law, Aaron Johnson başrollerinde beyaz perdeye uyarlandığı ve aldatma konusunun işlendiği en iyi filmler listesinde olduğunu ayrıca belirtmek isterim. Anna Karenina ile ilgili söylemek istediğim bir diğer şey de güzeller güzeli Anna karakterine ilham veren kadının babası Alexander Pushkin olan Maria Pushkina olduğu. bin sekiz yüz yetmiş yedide tamamlayıp yayımladığı Anna Karenina'dan sonra yeniden bunalıma giren yazarın çöküşünde bin sekiz yüz yetmiş üç ile bin sekiz yüz yetmiş beş yılları arasında üç çocuğunu ve iki halasını kaybetmesi epey etkili olmuş. Hatta kayıplarından sonra intihar etmeyi bile düşünmüş. Yine dine sığınıp sofu olan Tolstoy'un dindarlığı iki yıl sürmüş. Ardından özel mülkiyete karşı çıkan görüşleriyle pek çok düşünce yazısı yazmış ve yıllarca manevi arayışına devam etmiş. bin sekiz yüz seksenden sonra kilise otoritesini reddettiğini belirten eserlerini yayımlamış ve büyük tepki toplamış. bin sekiz yüz doksan bir doksan iki yılları arasında yaşanan kıtlık sırasında Tolstoy ailesiyle olan bağlarını güçlendirmiş. Kız çocuklarına daha çok düşkün olan yazarın en sevdiği kızı ise küçük Vanişka'ymış. Fakat yedi yaşındayken kızamığa yakalanan Vanişka bin sekiz yüz doksan beşte hayatını kaybetmiş ve Tolstoy için bir kez daha zor günler başlamış. Hayatı ruhsal karmaşalar içerisinde sürüp giderken bin dokuz yüz birde kilise tarafından aforoz edildiğinde hiç üzülmemiş. bin dokuz yüz ikide zatürreye yakalanan yetmiş dört yaşındaki Tolstoy'un durumu doktorlar tarafından ümitsiz olarak değerlendirilse de Rus yazar aylarca direndiği hastalığını yenerek iyileşmiş. Yaşlandıkça ailesiyle sorun yaşamaya başlayan Tolstoy, karısıyla sık sık tartışıyor, çocuklarıyla da sık sık fikir ayrılığı yaşıyormuş. Çünkü o köylü gibi giyinmek, onlar gibi yiyip içmek, sade bir hayat yaşamak istiyor. Ailesi ise lüks yaşam meraklısı olduğu için bu duruma karşı çıkıyormuş.
bin dokuz yüz beş yılında ülke Japonlarla savaşa girdiğinde Çar'ı şiddetle eleştiren yazar halkın sempatisini kazanmış ve deyim yerindeyse ülke ikiye bölünmüş. Bir taraf Çar Nikolay'ı, bir taraf ise Tolstoy'u destekliyor. Bu iki isim için tezahüratlar yapılıyormuş. Vladimir Lenin tarafından daha sonra bin dokuz yüz on yedi devriminin provası olarak nitelendirilecek bin dokuz yüz beş devriminden etkilenmese de ayaklanmaya katılanlar arasında Tolstoy'un takipçileri de bulunuyormuş. Son yıllarını Yasnaya Polyana'da geçiren Tolstoy, karısıyla sık sık tartışıyor, mülkünden vazgeçmek istediği için Sofya'nın gazabına uğruyormuş. Ve bu durum edebiyat dünyasının en önemli isimlerinden olan Tolstoy'un evini kaçarak terk etmesine neden olmuş. Yaşarken ünlü olan nadir yazarlardan Tolstoy'un ölümü üzerine pek çok farklı şey söylenmiştir. O kimilerine göre öleceğini anlayıp evini terk etmiş, kimilerine göre ise karısının dırdırına daha fazla dayanamayıp kendini sokaklara atmıştır. Ama her halükarda Tolstoy ölüm yolculuğuna bir nevi kaçış amacıyla çıkmış. Neredeyse hayatı boyunca özlem duyduğu sade yaşama kavuşmak için yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz onda sabahın beşinde gizlice evden kaçmış. Daha sonra kaçışını anlatırken günlüğünün son sayfalarına etrafın zifiri karanlık olduğunu, yakalanma korkusuyla titrediğini ve dışarı çıktığında çalılıklara düştüğünü yazmış. Yanına neredeyse hiçbir şey almayan Tolstoy at arabasını hazırlatarak yola çıkmış. Karısına yazdığı mektubu ise sır dışı olarak gördüğü kızı Aleksandra'ya vermiş. Ve Sofya, Tolstoy'un veda mektubunu okuduktan sonra çılgına dönmüş bir vaziyette evden dışarı çıkmış. Çünkü Tolstoy mektubunda her şeyi açık açık anlatıyor, Sofya'yı affettiğini, kendisine kırılmamasını istediğini ama en iyisinin evi terk etmesi olduğunu, kimsenin onu kararından geri döndüremeyeceğini yazıyormuş. Okudukları karşısında şok olan Sofya kendisini göle atarak intihara kalkışmış. Tolstoy ise nereye gideceğini bilemez halde trende yolculuk yapmaktaymış. Tek istediği basit bir yaşam ve biraz huzurmuş. Geceyi bir manastırda geçiren yazar daha sonra rahibe olan kız kardeşini ziyarete gelmiş. Fakat yolculuğuna devam ederken soğuk algınlığına yakalanmış. Durumunun kötüleşmesi sonucunda Astapova'daki istasyonda küçük bir kulübeye yatırılmış. O, şöhret, para ve insanların ilgisinden kaçtığını zannederken bütün gazetelerde Tolstoy'un evden kaçtığı yazıyormuş. Haliyle küçük kulübeye yatırılan ünlü ismin ailesi durumdan haberdar edilmiş. Astapova'ya gitmek için özel bir vagon kiralayan aile kısa sürede istasyona ulaşmış. Fakat Tolstoy koridorda bekleyen karısı Sofya'nın yalvarmalarına rağmen kızı Tatyana'dan başka kimsenin odasına girmesini istememiş. Astapova kısa sürede gazeteciler, kilise yetkilileri, Tolstoy'un dostları ve yakınlarıyla dolup taşmış ve günlerce süren bekleyiş Rus yazarın yirmi Kasım bin dokuz yüz onda hayata veda etmesiyle son bulmuş. Cenazesi yirmi üç Kasım'da Tolstoy'un doğduğu topraklarda yapılmış ve seksen iki yaşındaki ünlü isim Yasnaya Polyana'nın çok sevdiği gölgeli bir köşesine defnedilmiş.
Dünya edebiyatında önemli bir yeri olan on dokuzuncu yüzyıl yazarı gençlik yıllarında eline aldığı kalemi neredeyse hayatının son gününe kadar bırakmamış. Lev Nikolayeviç Tolstoy'un değişmeyen tek tutkusu yazmak olmuştur. Savaş ve Barış, Anna Karenina, Diriliş, İnsan Neyle Yaşar, Hacı Murat, Hazin Bir Evliliğin Romanı, Kreutzer Sonat, Baskın, Üç Ölüm, İtiraflarım, İvan İliç'in Ölümü, Serci Baba, Efendi ile Uşağı, Hazin Bir Evliliğin Romanı, İki Yaşlı Adam, Erik Çekirdeği ve daha pek çok eseri olan Tolstoy, hikaye, roman, deneme, öykü, masal ve oyun gibi farklı türlerde yazmıştır. Anna Karenina, bin sekiz yüz yetmiş yedi. Hem kurgu, hem üslup, hem de sürükleyiciliği açısından başyapıt niteliğinde olan Anna Karenina, Rusya'daki asillerin hayatını en iyi şekilde açıklamaktadır. Romanın baş karakteri Anna Karenina'nın evlilik dışı aşk yaşaması, sosyetenin olaylara bakışı ve sonrasında sevgililer arasında yaşananlar tek solukta okunacak nitelikte yazılmıştır. Ahlakın, Rus aristokratlarının aşkın gücünün ve anneliğin sorgulandığı eser, herkesin okuması gereken kitaplar arasındadır diyebilirim. İnsan Neyle Yaşar? bin sekiz yüz seksen beş. Hayatı boyunca arayış içerisinde olan Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar isimli kitabı ders verici dört kısa öyküden oluşmaktadır. İyilik ve kötülük, yaşam ile ölüm, açgözlülük ile tamahkarlık gibi kavramlar üzerinde yoğunlaşılan bu realist hikayeler, hayatın gerçeklerini öğrenmek, daha doğrusu hatırlamak isteyenler için mükemmel bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Diriliş, bin sekiz yüz doksan dokuz. Tolstoy'un en ünlü eserlerinden bir tanesi de Diriliş'tir. İnsanların soylular ile diğerleri olarak ayrıldığı bir dönemin anlatıldığı romandaki ana karakterler Katyusha ile Dimitri'dir. Soylu bir ailenin yanında hizmetçilik yapan Katyusha ile zengin Dimitri arasındaki aşk hikayesiyle birlikte dönemin toplumsal yapısı anlatılmaktadır. Ayrıca yoksul insanlara yapılan haksızlıklar, soyluların lüks hayatları, sahte mutluluklar gibi konular işlenmiş olup dönemin adaletsizlikleri eleştirilmiştir. Savaş ve Barış bin sekiz yüz altmış dokuz. İlk kez bin sekiz yüz altmış dokuz yılında basılan kitabın orijinali iki bin iki yüz sayfadan oluşmaktadır. altı yüz civarında karakterin bulunduğu Savaş ve Barış, Tolstoy'un dehasını kanıtladığı en başarılı yapıtı olarak da ifade edilmektedir. Halkın işgalcilere karşı yurdu savunduğu eserde doğum, ölüm, kıskançlık, özveri, ihanet, sevgi, şehvet gibi hayata dair pek çok farklı kavram ele alınmıştır. Şimdiye kadar yazılmış en iyi roman olarak da nitelendirilen eserde Rostovlar ve Bolkonskiler isimli soylu ailelerin üyeleri ana karakterleri oluşturmaktadır. Hayatı boyunca hakikati aramaya devam eden yazar, sizin de gördüğünüz gibi aslında pek çok gerçeğin farkına varmış ve bu sözü gördükten sonra ne kadar insan olduğunu sorgulayabiliyorsa onun için umut var demektir.
Acaba kaçımız karşılığını beklemeden iyilik yapabiliyoruz? Tıpkı et yemeyi cinayetle eş tutan Kafka gibi Tolstoy da bir vejeteryanmış. Ne diyorsunuz? Lev Nikolayeviç Tolstoy hakkında öğrendiklerinizden sonra ünlü kişilik hakkında nasıl bir yorum yaparsınız? Mesela hayatı boyunca pek çok farklı düşünceye kapılan Rus yazar sonunda aradığını bulmuş mudur? Belki de Tolstoy her zaman özlemini duyduğu sadeliği hayatının son günlerini geçirdiği demir karyolalı küçük odada bulmuş, son nefesini verdiği eski tozlu kulübede huzur içinde ölmüştür.